Aşkım, kahvaltımız hazır. Günaydın, yeni bir videodan hepinize merhaba. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Videoma ilk defa gelenler için ben Begüm. Bugün Noyan'ın kahvaltısını hazırlarken bir anda canım video başlatmak istedi. Normalde şöyle öğleden sonra başlatma planım vardı ama sabah erkenden başlatmak istedim. Noyan ilk defa yumurta sarısı yedi ve çok sevdi. Yani ilk bitirdiği tabakta yumurta sarısı oldu. Ama vücudu nasıl bir reaksiyon gösterecek, herhangi bir yumurta alerjisi var mı bilmediğim için yumurta sarısında 3 gün kuralını uygulayacağım. Onun harici zaten kahvaltıyı beraber hazırladık. İrmikli armut ve avokado da verdim. Hepsini zaten bitirdi. Tabağı size çekecektim çünkü tabağın %98'ini bitirdi. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar sadece irmikli armut kalmıştı. Annem tabağı yıkadığı için sizlere <laughs> çekemedim maalesef. Ama güzel bir kahvaltı yaptı. Sonrasında teyzesiyle birlikte markete gittiler. Biz de annemle ortalığı toparladık. Şimdi güzel bir kahve içeceğiz. Bundan bir önceki videomu izleyenler bilecek. İzlemeyenler de hemen gidip bu videodan sonra izleyebilirler. Annemle beraber buzdolabım için, buzluğum için bir kışlık hazırlık yapmıştık. Eklememiz gereken birkaç bir şey kalmıştı. Onları da bugün yapacağız. Beraber yapalım istedim. Birlikte olsun. En azından sizlere de fikir olsun dedim. Kahvemizi içtikten sonra başlayacağız. Sonrasında bir markete gideceğiz. Zaten sizler de yanımda olacaksınız. Şu çikolataları Efe bana sürpriz yapmıştı kitaplık şeklinde. Böyle dünya klasikleri var.
İçerisi de çikolata. Çikolata yiyip böyle kitabın dışını saklayabiliyorsunuz. Çok tatlılardı. Onlardan da koyduk şöyle. Şimdi kahvemizi içeceğiz. Kahvelerimizi içtik. Şimdi hazırlığa başlıyoruz. Şöyle bir paket köftelik bulgurumuz var. İnce bir bulgur. Bununla sarımsaklı köfte yapacağız. Biz Adana'da fellah köftesi de diyoruz. Hem bu akşam yemeğimiz olacak, akşam yiyeceğiz. Hem de biraz daha fazla döküp buzluğuma atacağız. Hazır yapıyorken sizlere de tarif vermek istedim. Belki fikir olur. Kışa girmeden sizler de hazırlar buzluğunuza atarsınız. 250 ml ölçü bardağım var. Bununla 4 su bardağı bulgurumu derin bir karıştırma kabına alıyorum. 4 su bardağı bulgurumuzu ekledik. Önceden sıcak su hazırladık. Şimdi 4 su bardağı da sıcak su ekliyoruz. Şöyle göstereyim size. Ağzını kapatıyoruz. Bulgurların suyu çekmesini bekliyoruz. Şöyle suyumuzu ekledik. Ve ağzını biraz kapatıyorum. Biraz bulgurları yumuşaması için beklemeye alıyoruz. Bulgurumuz iyice suyunu çekti. Ben de buraya o sırada malzemelerimi hazırladım. 4 su bardağı bulgur, 4 su bardağı su eklemiştik. Burada da 4 su bardağı unumuz var. 2 yemek kaşığı biber salçamız var. Bende domates salçası yok ama sizde varsa 1 yemek kaşığı da domates salçası ekleyebilirsiniz. 2 tatlı kaşığı tuz. Tüm baharatlar 2 tatlı kaşığı. Pul biber, karabiber, kimyon ve kırmızı toz biberimiz var. Şimdi tüm malzemeleri bulgurumuzun içine ekliyorum ve yoğurmaya alıyorum. Tüm malzemelerimizi ekledik. Kolay yoğurabilmesi için şöyle çok hafif bir su ekliyorum ve yoğurmaya başlıyoruz. Yoğurma işlemine devam ederken şimdi bir tane de yumurta ekliyoruz.
Makine bayağı yoğurdu ama bir de elle üstünden geçmek gerekiyor. Şimdi Bengi bunu iyice sakız gibi yoğuracak değil mi Bengi?
<laughs> İnşallah.
Bengi'ye veriyorum bunu. Bayağı.
Bu sert kalınca yuvarlanmıyor.
Aynen, bir de şey ya, kolu çok yoruyor bence yani. Uzun süre yoğurmak gerekiyor ya.
Aynen. Ay. <laughs>
<laughs> Ben yapacağım 10 numara olmuş. Mükemmel.
Aynen.
Hamurumuz hazır. Sırada dökme kısmı var. Dökme aşaması. Zaten 3 kişiyiz. El elden hızlıca dökeriz. Şimdi üçümüz de, hatta dördümüz <laughs> masaya toplandık. Fırın tepsisini şöyle hafif unladım. Biraz sıvı yağ ve hazırladığımız hamurumuz. Elimizi biraz yağlayıp fellah köftesinin şeklini vereceğiz ve bu şekilde unladığımız fırın tepsisine koyacağız ki birbirine yapışmasın diye. Şimdi başlıyoruz. Şimdi bir tepsiyi bitirdik. Size göstereyim. Size de göstereyim. <laughs> Aynı anda iki vlog çektiğimiz için. Ama çok güzel oldu. Şimdi ilk tepsiyi bitirdik. Bunu bir buzluğa atacağım. Bir tık sertleşecek ki <laughs> Noyan birbirlerine yapışmasınlar diye. Bir de Noyan konuştuğumu duyuyor. Birazcık böyle sertleştikten sonra, hafif donduktan sonra buzdolabı poşetlerine yerleştireceğim. Direkt böyle koyarsak birbirine yapışır. O yüzden birazcık buzlukta şoklayacağız gibi bir şey olacak.
Aynen anneciğim.
İkinci tepsi de bitti. Dolaba attığımızı çıkardım şimdi. Buzdolabı poşetlerine koyacağım. Biz bir tepsi daha döktük. Onu da buzluğa attım. Bunu da artık yemeklik döküyoruz. Bunu da akşam yemeği için hazırlayacağız. Diğerlerini de buzdolabı poşetlerine koyacağız. Fellah köftemiz bu şekilde hazırdı. Daha sonrasında dolaptan çıkarıp birazcık buzu çözüldükten sonra sıcak suda istediğiniz zaman kullanabiliyorsunuz. Yani buzluğa atacak bir şeyler arıyorsanız fikir olabilir size de. Böyle 5 poşette fellah köftesi döktük. Şimdi bunları buzluğa kaldırıyorum. Bir tepsi de dolapta var. Yukarı kısma koyduk. Onu da akşam yemeğinde direkt suda haşlayacağız.
Aşırı bir yağmur başladı bir anda. O yüzden markete gidişi bir beklemeye aldık. Yağmur bir dursun, ona göre bakacağız artık. Markete öyle gideriz ama bayağı yağıyor şu an. Hazırlandık. Şimdi markete gidiyoruz. Size Noyan'ı göstereceğim. Gel Bengi bu tarafa. Ya şuna bir bakın şimdi. Ya bu nedir? Noyan, arkadaşım bu güzellik nedir? Peki teyzesiyle uyumu? <laughs> Özellikle böyle giyindiler. Seni yiyeceğim. Bu ne? Bu ne? Yorumlarınızı bekliyoruz aşağıya. <laughs> Biz şimdi markete gidiyoruz. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Böyle anlık fotoğraflar paylaşıyoruz. Şunun güzelliğine bakın. Ama önlüğümüzü değiştirdik. Size az önce o önlükle gösterdim. O karnını doyururken taktığı önlüktü. Kombinimize uygun önlüğümüz bu. Biz şimdi gidiyoruz. Ya benim aşkım markete gidene kadar uyudu. <laughs> Uyuyakaldı. Ağza bakın. Kuzum benim. Biz eve geldik. Hızlıca sarımsaklı köfteleri suda haşladık. Şimdi Bengi bir şehriye çorbası yapıyor. Çünkü annem bulgur yiyemiyor. Ben de sosunu hazırlıyorum. Yemek hazırlığına geçtik hızlıca.
Günaydın. Sizlere en son dün akşam yemeği yerken bıraktım. Sonrasında bir daha kamerayı açamadım. Hem çok yorulmuştuk hem de alerjim çok kötü olunca pek kamerayı açabilecek modda değildim. Hala sesim böyle kötü. Gözlerim şişti. Alerji beni gerçekten inanılmaz moralman aşağı çekiyor. Ama bugün inşallah toparlarım. Şimdi kalktık. Saatimiz 8.30. Bugün pazar. Efe bugün de çalışıyor. Bu hafta sonu izni yok maalesef. Ama bizimle öğlen yemeği yiyecek. Öğlen yemeği değil de aslında. Öğle arası var 12'de. Biz de dedik ki sıkma yapalım. Annem buradayken annemin sıkması mükemmel oluyor bu arada ve sizlere de tarif vereceğim. Birebir çekeceğim sizlere. Hem dedik beraber yiyelim en azından. Onun için çok biz kahvaltı yapmayacağız. Efe'yi bekleyeceğiz. Bu sırada ben de süt mayalayacağım. Bunu da sizlerle beraber yapmak istedim. Dün günlük süt almıştık.
Ebebek'ten de böyle probiyotik bir yoğurt mayası almıştık. Bununla yoğurt mayalayacağız. Umarım güzel olur. Sizlere de fikir olmuş olur. Bu arada bugün 1 Ekim, Ekim ayına da giriş yapmış bulunmaktayız. Yeni ay hepimiz için çok güzel geçsin diyorum ve bugünü başlatıyorum. <laughs> Umarım alerjim de geçer, daha enerjik bir başlangıç yaparım güne. Neyse, sütümüzü kaynatalım ve mayalayalım. Altı çok yansın mı, normal mi olsun?
Neyle anne?
Ocağın süt kaynatacağım.
Ya normal olsun gibi. Ha.
Sütümüz şimdi kaynamaya başladı. Kaynadıktan sonra bir 10-15 dakika daha böyle kaynatıyoruz. Sonra altını kapatıyoruz. Altını kapattıktan sonra ılıyacak. Serçe parmağımızı batırdığımızda sıcak olacak ama parmağımızı da yakmayacak sıcaklıkta olacak. Onu artık böyle kendimiz ayarlamamız gerekiyor. O sıcaklığa geldikten sonra mayalama işlemini yapacağız.
Şöyle kenarlarını. Hı. Daha sonra da öbürünü örteceğiz üstüne.
Noyan'ın odasına bu şekilde mayaladık yoğurtları. Etrafını da şöyle battaniyeyle kapattık. Bir 7-8 saat kadar bu şekilde bekleyecek. Sonrasında dolaba koyacağız. Bir günde dolapta bekleyecek ve yoğurtlarımız hazır. Zaten yarın bakacağız. Beraber bakarız nasıl mayalandı diye. Bu arada tabloda hala Noyan 4 aylık kalmış. Noyan <laughs> 6 aylık. Neyse, yoğurtlarımızı yaptık. Günaydın. Günaydın. <laughs> Noyan da şimdi uyandı. Anneciğim günaydın. Ay paşam benim. <laughs> Teyzemize bakın.
Burada aşırı bana benziyorsun.
Evet, Noyan'a da benziyor.
Bence. Noyan'a da benziyorsun.
Bak Noyan.
Sizce nasıl? Bakın bakayım. Anneciğim buraya bakacaksın. Benim de bebeklik resmimi göstereyim size. Benziyor muyuz? <laughs> Yorumlara yazın bakalım. Oğluşum. Bu da benim bebekliğim. Bence Noyan'a benziyor ya. Ben çok benzetiyorum yani.
Aşkım dur.
Şöyle ufak ufak sıkma hazırlıklarına başlıyoruz. Hamuru şefte yoğuracağız. İçine hazırlayacağız. Onun öncesinde Noyan'ın kahvaltısını hazırlıyorum. Şöyle minik bir tencereye yarım havuç aldım. Hatta yarım değil, çeyrek bir havuç. Sıcak suda bunu haşlıyorum. Yumurta haşlıyorum. Sarısını kullanacağız. Dün de kullanmıştım. 3 gün deneyeceğimizden bahsetmiştim. Çok az da bebek bisküvisi ekleyeceğim. Bugün böyle bir kahvaltı hazırlayacağım Noyan'a. Şimdi sıkmamızın hamuruna başlıyoruz. Benim kavanozumda yaklaşık 1 kilo kadar un var. Bunun tamamını ekliyoruz. Küçük bir paket un. Size öyle söyleyeyim. Küçük paket unun tamamını ekledik. 2 tatlı kaşığı kadar da tuz ekliyoruz. 3 yemek kaşığı kadar da yoğurt ekliyoruz. Şöyle bayağı dolu ekliyorum. Göz kararı 2 yemek kaşığı kadar da sıvı yağ gezdiriyorum. Hamurumuzun malzemeleri bu kadar. Şimdi bunu makineye koyuyorum. O hamuru yoğururken biz de sıkmamızın içine hazırlayacağız.
Birazcık su ilave edeceğiz anneciğim.
En sonda 1 su bardağı kadar hamura su ekliyorum. Eğer çok katı olursa, çok koyu bir kıvamda olursa çok hafif biraz daha su ekleyebiliriz. Şimdi şöyle göstereyim size. Bayağı böyle katı, yoğun bir halde. Unlar çok birbirine karışmadığı için şöyle yarım su bardağı kadar biraz daha su ekliyorum. Hatta tamamını koymadım bile. Tekrardan yoğurmaya devam ediyoruz. Sıkmamızın içini hazırlıyoruz. Yarım demet maydanozu şu şekilde doğradık. Şimdi annem soğanları doğruyor. Şöyle tavaya yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ekledim. Soğanlarımızı iyice burada kavuracağız. Aynı zamanda Noyan'ın kahvaltısını da hazırlıyorum. Havuçları pişti. Çok az içerisinde su bıraktım. 2 adet bebe bisküvisi ekledim. Bisküvimizi de size göstereyim. Ebebek'ten almıştık. Şöyle Hip markasının organik bebek bisküvisi. Bundan 2 tane ekledim.
Şimdi bunları iyice ezeceğim. Sonrasında haşladığım yumurtanın sarısını ekleyeceğim. Soğanlarımız da burada kavruluyor. Onlar da kavrulsun. Sonra maydanozları ekleyelim. İçimize hazırlayalım ve sıkmamıza başlayalım. Çok acıkmış paşam. Ye bakalım, beğenecek misin? <laughs> Anneciğim güzel mi?
Ne bu?
Havuç, bebe bisküvisi, yumurta sarısı.
Ağzını çevirerek yemene kurban olayım. Mumbar gibi kokuyor.
<laughs> Ya saçmalama. Oy, güzel mi annem? Afiyet olsun hayatım. Beğendi oğlum. Bunu da beğendi. Oy. Annem. Oy. Oy. Heyecana bak.
Vereceğim Noyan, sakin ol.
Biz içeriden Noyan'ın kahvaltısını yaptırırken annem de burada iyice soğanları kavurmuş. Zaten maydanozlarımızı doğramıştık. Bu arada hamurumuz kurumasın diye üzerine de böyle bir poşet örttük. Sıkmamızın içi için yarım kaşar ve şöyle beyaz peynir kullanacağız. Biz bu şekilde çok seviyoruz. İçimizi de hazırladıktan sonra annem açacak, ben pişirip dolduracağım. Sıkmamızın içine de hazırladık. Ay muhteşem gerçekten. O kadar çok seviyorum ki şu sıkmayı. Bugün de dışarı çıkacaktık ama havaya bakın. Çok fena bir yağmur indirdi.
Ben 5 kere aradım, çalmadı.
Alo. Geliyor musun günlük İbrahim? Şey diyeceğim sana ya. Şimdi bizim ustabaşı oradaydı. Seninle zaten konuşmuştuk. Senden de numarayı almış da senin olduğunu bilmiyordum. Senin numaran kayıtlıydı zaten. Şey diyeceğim sana. Bazı galiba sending pointlerin yönü yanlış koyulmuş. Doğru mu? Tamam. Onları zaten herhalde şey yapmışımdır. Ona göstermişimdir. Markası var mı ya da fotoğrafını çektin mi? Ne bileyim foundation. Tamam, teşekkür ederim. Sağ ol.
Evet. DAP 3 pompası diğerlerine PGT'nin hemen önüne koymuş DAP 3'te. Yani ben ikisinin daha foundation'ını yaptım.
Ve biz sıkmaları bitirdik. Çok güzel oldular. Şöyle göstereyim size. Bayağı da açtık. Şimdi bunları servis tabaklarına alıyorum ve hemen kahvaltıya oturuyoruz. Domates falan keselim mi? Benim en sevdiğim kahvaltılardan biri sıkma olabilir gerçekten. Soframız hazır. Bize afiyet olsun. Selamlar. En son galiba sıkma yerken beraberdik. Sonrasında hiç açamadım kamerayı çünkü alerjim o kadar çoğaldı ki şu an bile sesim çok kötü. Yani aralıksız hapşırıyorum. Aralıksız, bir de arka arkaya böyle 5-6 defa hapşurduğum için başıma öyle bir ağrı giriyor ki. Hava da çok yağmurluydu. Hiçbir şey yapmadık, evdeydik işte, toparladık, kahve içtik, sohbet ettik. Efe de evde, işten geldi. Hava kötü olduğu için tekrardan gitmedi. Şimdi bir hazırlandık. Şu bir dolaşmaya çıkacağız. Birkaç bir yere uğrayacağız. Annemin benim bakmamız gereken şeyler var. Onlara bakacağız. Ama sanırım kamerayı yanımda götürmeyeceğim. Çünkü hava yağmurlu, araç kullanacağım. Noyan var. Yani böyle çok hızlı bir alışveriş olacak. Zaten alerjim de var. Çok fazla açamıyorum, konuşamıyorum. Sırf şu elimin yüzümün kötülüğünü alsın diye makyaj bile yapamadım. Gözlük taktım. Hazırlandık. Şimdi evden çıkıyoruz. Hava bayağı serin. O yüzden böyle hazırlandım. Milla'dan aldığım şu jean'i giydim. İçerisine şöyle beyaz bir tişört ve şu kapşonlu sweatshirt'ümü aldım. Makyaj falan yapamadım çünkü sürekli bir akıntım var ve çok rahatsızım bu durumdan. Hiç mutlu değilim. O yüzden hızlıca gidip geleceğiz. Sizi evde bırakıyorum o yüzden. Eğer bir şeyler alırsam zaten gelince gösteririm sizlere de. Biz dışarıdan eve geldik. Alerjim hala devam ediyor. Sürekli hapşurduğum için, akıntım olduğu için çok fazla kamerayı elime alamıyorum maalesef. Bir de aşırı bir baş ağrım var şu an. Ona rağmen dışarı çıktık. İyi ki de kamerayı götürmemişim. Feci derecede yağmur yağıyordu. Yani zaten elime de alamazdım o yağmurda. Birkaç bir yere uğradık. Her zamanki gibi EBB'ye uğradık. Birkaç bir şeyler aldık. Sizlere onları göstermek istiyorum. Şöyle üçlü ıslak mendil aldım Sleepy'nin. Daha doğrusu annem <laughs> aldı bunları Noyan'a. Bunları teyzemiz aldı. Kış geldi artık. Noyan örümceğe bindiği için, çorap da giymediği için nefret ediyor çoraptan. Hiç sevmiyor. Teyzesi de şöyle panduflar aldı. Çok güzel. Denedik hatta, çok tatlı oldu.
Tekrar giydiğinde de size gösteririm. Bir de annem artık büyüdüğü için, gece de üşüdüğü için üstünü de örtemiyoruz bebeklerin. Hem tehlikeli hem zaten örttürmedikleri için 2,5 tok değerinde bu uyku tulumunu aldık. Ebebekten aldık. Uzun zamandır araştırıyordum zaten. Bunu da anneannemiz aldı. Artık bundan sonra yolumuza uyku <laughs> tulumumuzla devam ediyoruz. Aldıklarımız bu kadar. Çok fazla bir şey almadık zaten. Eksiklerimiz çok fazla yoktu. Geldim hemen akşam yemeği hazırlığına başladık. Pirinç pilavıyla mantarlı tavuk sote yaptık. Noyan'a da sebze çorbası yaptım. Birazdan gösteririm yaptığım çorbayı. Bana bakıyorlar. Ne oldu?
Uyumuyor.
Aa!
Yok, kolumu sıkıyor, emziği alıp yere fırlatıyor, geliyor.
Duydunuz mu?
Uyumuyor.
Neler yapıyorsun?
Uyumuyor.
Ha?
Hiç uykusu yok.
Hiç yani hiç gözler fıldır fıldır.
<laughs>
Uyku zaten uyumak istemiyor. Neyse bırakak bakalım.
Ne yapayım yani hani?
Öyle yani yemeğimizi de hazırladık. Birazdan yemeğe oturacağız. Bir an önce şu alerjimin geçmesini istiyorum. Size Noyan'ın çorbasını da göstereyim. Sebzeler haşlandı. Buna buhar oluyor <laughs> kamera. Buna çeyrek bal kabağı, çeyrek kabak, yarım kapya biber, yarım da havuç ekledim. Bir tatlı kaşığı zeytinyağıyla bir tatlı kaşığı da pirinç ekledim. İyice haşladım şu şekilde. İçerisinde hala biraz su var. Bunu şimdi blenderdan <laughs> geldi bizimki. Blenderdan geçireceğim ve çorba olarak akşam öğününde bunu vereceğim Noyan'a. Noyan'ın çorbası da bu şekilde hazır. Blenderdan iyice geçirdim. Şimdi içireceğim. Geldi kahvaltımız. Uy. Yavaş yavaş yavaş. Helal helal. Yavaş ye. Evet. Helal. Bakın bakın mama istiyor bak. Masaya vurarak. Nerede mama? Gelsin mi mama? Geldi. Geldi burada, görmüyorsun. Kaşık burada. Selamlar. Bugün bir türlü gelip size bir selam verme fırsatı bulamadım. Ama alerjim geçti. Çok iyiyim. Sesim düzeldi. Bugün hiç hapşurmadım diyebilirim. Sabah annemle kahvaltı yaptık. İnanılmaz yağmurlu bir güne başladık. Noyan'ın kahvaltısını verdim. Çok hızlı bir şekilde hazırladım çünkü çok acıkmıştı.
Zaten gördünüz yedirirken ama buradan açıklayayım içerisine neler koyduğumu. Çeyrek elma koydum, rendeledim. Çeyrek armut rendeledim. Bir tane ceviz içi rendeledim. 2 tane bebek bisküvisi. Bir tatlı kaşığı irmiği, bir su bardağı suda, pardon, bir çay bardağı suda pişirdim ve tüm malzemeleri karıştırıp verdim. İnanılmaz sevdi. Şimdi de dün yoğurt mayalamıştık. Yoğurt çok güzel tutmuş, şimdi size göstereceğim. Yoğurtla meyve karıştırıp meyveli yoğurt vereceğim. Hazırlandık. Bu sırada evi temizledik annemle. Gözde geliyor. Birlikte kahve içeceğiz. Gözde'den sonra Gökçe ablam geliyor. Bengi arkadaşıyla Kadıköy'e gitti. Bugün evde değil. Hem yoğurda bakalım hem de Noyan'la birlikte meyveli yoğurt hazırlayalım. Pürüzsüz harika bir yoğurt olmuş. Bugün bunu vereceğim. Şöyle göstereyim hatta size. Kalıp gibi gerçekten. Şöyle hatta kenarından bakalım. Ay mükemmel olmuş. Hazır yoğurt gibi olmuş. Bayıldım şu an. Tadına da bakalım beraber. Deroş bakmış, çok beğenmiş. Deroş. Çok güzel. Gerçekten hazır yoğurt gibi olmuş. Bayıldım.
Efsane.
Tamam. Bundan sonra artık yoğurtları böyle mayalıyoruz. Şöyle sabahki kahvaltısından kalma elması vardı. Elmayı rendeliyorum. Şöyle Noyan'a da biraz yedirdim hatta. Bayıldı. Yoğurdumdan ilave ediyorum. Hatta bunun hepsini veriyorum. Zaten çok küçük. Bunu Noyan bitirir büyük ihtimalle. Anneciğim. Çok sevdik. Çok sevdik biz ya.
Kurban olurum seni.
Oğlum bu tarafa dön ki üzerine dökülmesin.
Dün bir video karşıma çıktı.
Tam da tahmin ettiğim gibi Noyan yoğurdun tamamını bitirdi ve uyuyakaldı. Şimdi onu yatırdım, Gözde'yi bekliyorum. Geliyormuş. 3 günlük bir video oldu. Aslında bu 3. gün biraz yarım bir video oldu. Sabah çok başlatamadım. Şimdi az bir video çektim. Bence uzun bir video oldu. Bir de bu videoda alerji geçirdiğim için çok fazla sizlere detaylı şeyler de çekemedim zaten. O yüzden bence bu videonun burada sonuna gelelim. Yeni bir video başlatalım. Beni buraya kadar izlediyseniz eğer çok teşekkür ediyorum. Bana ve videoma zaman ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Destek olmayı, kanalıma abone olmayı, beni Instagram'dan takip etmeyi de lütfen unutmayın. Yeni videomda görüşmek üzere, sevgiyle kalın.